Çin, sen komünistsin. Japon ve Rus'la ittifak olamazsın. Hmm. Ufuk Özgür. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Hatırlamadım. Tamam. Şimdi ya Kırım'ı istiyoruz aslında ama ya ben Rusya'dan bir şey görmeden buraya saldıramayacağım. O anlaşıldı. İki kanka. Hocam kaşla göz arasında bir Transdinyester alsak aslında. Ama işte biz şu an güçlenmemiz lazım abi. Şu an güçlenmekten başka hiçbir şey yapamayız. Bir bakıma azaltalım. Var da şunu azalt ya. Aynen. Tam bağımsızlık istiyorsunuz. Olmaz. Çok korktum bu arada oyun takılı kaldı diye. Şey basıyoruz değil mi? Akademi basıyoruz aynen. Yani birkaç tane daha akademi basılıyor. Sen de 500 diyorsun. 417 diyorsun. 660 diyorsun. Biz niye anasını 162'yiz? Peki biz niye 162'yiz abi? Biz Kiev'e birazcık büyüme oranı basalım. Hoş geldin kardeşim. Büyüme oranı bas. Büyüme oranıyla artıyordu değil mi? 244 15. 244 35 olmuş. Birisi yine donlu mu? 244 95. Bu arttırıyor ya. Aynen. Aynen bu arttırıyor. Şey olarak yüksek olmamız lazım. Her daim yüksek olmamız lazım. Yoksa bizi çiğ çiğ yerler. Birkaç tane daha hocam. 1, 2, 3. 3 tane bassak yeter. Başkentin seviyesini yükseltmek yasak. Diğerleri yükseltemiyor çünkü.
Askeri akademi falan basabiliyoruz, o problem değil de. Basayım hatta birkaç tane, sıfır olmasın. Abi Rusya'yı yakından takip etmemiz lazım. Abi Çin, Japon, Rus müttefikliği burada bizi çok boğacak ya. Niye lan Ukrayna'nın kuzeyini vermem, manyak mıyım ben? Ruslar bizimle görüşmek istiyorlar efendim. Merhabalar saygıdeğer Putin.
Hoş geldiniz Sayın Zelenski.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Biz efendim iyi olmaya çalışıyoruz siz.
İyi diyelim, iyi olalım. Olumlu düşünmeyi seviyoruz.
Efendim, efendim bazı duyumlarıma göre Avrupa'daki devletlerden yardım istiyormuşsunuz. Rusya bizi Kırım tarafından tehdit ediyor, bizi savaşı ilan edecek diye. Bunlar doğru mu? Yoksa ben mi yanlış duydum bunları?
Yani bizim hemen hemen tüm devletlerle görüşmelerimiz oldu. Asyalı devletler hariç, ama hep nasılsınız, iyi misiniz minvalinde oldu. Biz hani sizinle şu anda bir problemimiz yok. Kırım'a saldırmayacağınızın garantisini aldık. Bize de çok agresif olmayacağınızı söylediniz. Biz size güveniyoruz. Yani bize tehditkar olmadığınız sürece biz hani bir hamle sağlamayacağız. Biz yani
Efendim ben de size saldırı düşünmüyorum zaten. Ama sizin bu dedikleriniz, böyle konuştuklarınız bu durumu değiştirebilir.
Merhabalar efendim.
yok efendim biz
Merhaba Sayın Zelenski.
merhabalar merhaba. Hoş geldiniz saygıdeğer Japon, Çin, sizinle hiç konuşamamıştık.
Hoş geldiniz.
Tabii ki efendim konuşalım.
Çok teşekkürler efendim. Biz müttefikimizden bir anlaşma yapılacağını sezdik de o yüzden geldik. Müttefikimizin yanında olabilmek için.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Anlaşma yani anlaşma gibi değil. Daha çok nasılsın, iyi misin? Biz Rus'la birbirimizi çok severiz. Ya dediğim gibi biz dünyadaki hemen hemen şu anda Rus, Çin ve Japon'la da konuşuyoruz. Tüm devletlerle konuştuk. Hani Alman ve Avustur'la ne oluyor? Ha, sizin elçileriniz gelmiş. Alman ve Avustur'la Avrupa'da ne düşündüklerini konuştuk.
Evet.
Amerika ile Amerika'nın genel düşüncelerini konuştuk. Öyle genel konuşmalar yani.
Tamam.
Sayın Zelenski, bir daha böyle bir duyum alırsam sizin açınızdan iyi olmaz. Yani ben sizi hiçbir şekilde tehdit etmedim de.
Yani duyumu şöyle bir şey
Yani size
Ne tarz bir duyum?
var.
karşı
Duyumu her yerden alabilirsiniz. Şimdi aldığınız yanlış bir duyumun suçlusu ben olmayayım. Çünkü benim tarafımdan öyle bir konuşma gerçekleştirilmedi yani.
efendim Efendim ben her duyuma savaş ilan edecek olsaydım şu an dünya benim elimde olurdu herhalde. Ben de size buna bir sormak istedim zaten. Yani istemezdim. Şu an zaten topraklarınızda Rus askerleri bulunuyor olurdu.
Tabii biz de şimdi bu şekilde tehdit edilmek istemeyiz ama biz
Biz sizi tehdit etmiyoruz.
yok yani
Ben o sırada bir tehdit göremiyorum.
kim göremiyor?
Ben.
Japon oradan birazcık uzakta kaldığın için belki görememiş olabilirsin ama ben baskı altındayım hocam.
Ne tehdit efendim?
Ben efendiler, ben baskı altındayım.
Ne baskısı efendim?
3 kişi etrafımı sardınız.
Kuru iftira. Bizim müttefikimiz hiç öyle bir şey yapar mı?
İttifakları. Bir dakika.
Benim müttefikim bu adam. Hiç öyle şeyler görmem ben ondan.
Ukrayna, Ukrayna hariç herkes bir başkentine dönebilir mi?
Olur efendim.
Tamamdır. Şimdi saygıdeğer Putin, biz öncelikle hani barışta olmayı çok seviyoruz. Barışın da devam etmesini istiyoruz. Biz kendi yağımızda kavrulan bir devletiz. Bir kendi içimizde Kırım Cumhuriyeti ile hani birleşme referandumları bir hani düzenleyelim mi dedik. Sonra dedik hani agresif olarak kaçabilir sizin için. Daha sonrasında da bunu iptal ettik. Bakın Türkiye ile teyitleşebilirsiniz. Türkiye ile konuştuk. Dedik ki yani biz dedik Kırım'da bir referandum sesleri yükseliyor falan. Daha sonrasında dedik hani agresif görünebilir Rus açısından. Hani Rus bana agresif bir şey taslamadığı sürece ben de hani Rus'a agresif gidecek bir şey yapmayı pek düşünmem falan filan diye. Ama öyle dünyadaki genel tüm devletlerle bir konuştuk. Almanlar kendi NATO'larını kurmuşlar. Amerika kendi halinde takılıyor.
Evet.
Avrupa benim işim değil, kendi halinize takılın falan dedi. Öyle şeyler yani.
Tamam. Efendim aramızda herhangi bir savaş olmasını ben de istemem. İki ülkenin de yorulmasını zaten Ukrayna bizim dost milletimiz gibi bir şeydir. Yani eskilerden kalma bir hak talebimiz var evet ama bunu istemiyoruz.
Kesinlikle
Kırım Cumhuriyeti gibi bir yeri istemiyorum ben. Karadeniz'de de herhangi bir üstünlük istemiyorum. Ama sizin bize karşı uygulayacağınız her tavır sizin aleyhinize olur. Ben söyleyeyim bunu.
biz karşı tavır uygulamayı hiç düşünmüyoruz. Çok teşekkürler ziyaretiniz için de onurlandırdınız. Avrupa'da ama çok agresif devletler var, bilginiz olsun.
Yok bir şey değil.
Siz de gerçi bir tık agresif. Yani siz değilsiniz de sizin müttefikler de bir tık yerinde durmuyor ama genel olarak şu ana kadar fetih yapmayan sen ben Amerika kaldık herhalde.
Evet. Ben de şimdi yapacağım efendim. Ben kimseye söylemedim ama Beyaz Rusya'ya gireceğim şimdi.
Afiyet olsun efendim.
Sizin için tehdit değil.
Ne diyelim? Yani bizi çevreliyorsunuz bir tık ama bir şey demiyoruz.
Yani evet.
Yok efendim. Siz de Amerika ile görüştünüz mü bu Rusya beni tehdit ediyor diye hiç?
Biz Amerika ile görüştük ama görüşmenin minvali bu değildi. Hani Amerika ile işte hani nasılsınız, iyi misiniz? İki demokratik devlet. Kendileri seçimlere girecekmiş. Joe Biden, Trump. Joe Biden'a başarılar diledik falan.
Hmm.
Onlar dediler işte ben Avrupa ile hani çok düşünmüyorum. Hani dedim Almanlar, Avusturlar burada bir müttefik kurmuş, ne düşünüyorsunuz? Dedi ben Avrupa ile çok fazla iletişim kurmuyorum. İletişim kurmayı düşünmüyorum. Ben Amerika'dayım. Amerika Amerikalılarındır dedi. Tamam dedik efendim, hani bir şey demiyoruz.
Efendim sizin Amerika ile veya herhangi bir Avrupa ülkesi güçlü bir ülkeyle ittifak oluşturmanız beni tehdit eder. Çünkü ben sizin ittifak oluşturma sebebinizi her türlü biliyorum bana karşı.
Biz self savunma, biz Avrupalı devletlere karşı da oluşturabiliriz.
İttifak çok
Avusturya ve Almanya çok hızlı büyüyorlar. Yani onlar da tehditkar.
efendim
Şimdi Avusturya'da benim sınırım oldu mesela. Düşünün yani.
efendim zaten bu duyumları bana Avusturya getirdi. Büyük ihtimal Avusturya'nın diğer yani öbür fethedildiği ülke siz olabilirsiniz ve aramızı bozmak için bunları dediler.
Olabilir tabii ki.
Benim size bir teklifim var eğer kabul ederseniz.
Buyurun dinliyoruz.
Efendim yani Kırım'ı ne kadar sevmesem de ama hak talebim olduğu için eğer bana Kırım'ı verirseniz sizi üçlü ittifakımıza alabiliriz. Yani Avrupa'daki devletlere karşı.
Öyle diyorsunuz yani.
Ya efendim ben olacakları söylüyorum. Avusturya size böyle konuştuysa ve yanındaki ittifaklara da bakarsak öbür hedefleri siz olacaksınız.
Yani tabii kendileri çok agresif devletler. Bir şey demiyoruz. Biz bu konuda bir düşünme talep edelim. Biz bir gidelim düşünelim. Kendi komedyen kadromuzla bunu bir tartışalım.
Sıkıntı yok. Düşünebilirsiniz.
Size bir dönüş sağlayalım. Uygun mudur?
Uygundur efendim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi günler.
Oğlum kim söyledi lan bunu? Amerika ile görüştüğümü biliyor olamaz. Amerika uçurmuş olabilir mi bu bilgiyi? Yani şu üçlü müttefiği alayım diyor. Alırsa direkt bölünürüz bu arada. Bu taraf daha güçlü. Öncelikle bunu söylemem lazım. Amerika çok pasif. Yani taraf seçmede iyi düşünmemiz lazım. Taraf seçme işini inanılmaz iyi düşünmemiz lazım. Niye biliyor musunuz? Amerika çok güçsüz bence. Hani şu sınır, alay sınırı üstüne Çin min var. Hani Avrupalı devletler çok bir şey değil yani. Bence Çin, Japonya, bu Asya daha güçlü olacak ya. Kırım'ı vermeyeceksin değil mi? Ya Kırım'ı da birden vermek istemiyorum. Benim toprağım çünkü.
Kırım'ı verme işi bizi çok üzer. Bireysel olarak üzer yani, beni çok üzer. Biz bir Amerika ile mi konuşsak? Amerika'ya, Avusturya, bir Avusturya ile bir birebir konuşalım mı ya? Mobile gelmedi oksijen. Merhabalar saygıdeğer Avusturya.
Merhabalar Sayın Ukrayna.
Nasılsınız?
İyiyiz uzun zamandır. Yani savaşlardayız falan derken koşturmacadan yanınıza gelemedik. Komşu olmamızın şerefine bir size uğramayı düşünüyorduk ama yani aklımızdan çıkmış tamamen.
Yani ben bize uğramak istediğinizin duyumlarını aldım. Ama çok hoş şekillerde almadım.
Nasıl aldınız acaba?
Yani bazı devletler tarafından bir duyum aldık ki bize saldırmayı planlıyor musunuz kapalı kapılar ardında?
Peki benim size saldırmamdan ne gibi bir çıkarım olabilir ki?
Beni fethetmek.
Sizi fethetsem elime ne geçecek? Zaten siz kendi topraklarınızı bile elinizde toprakta tutmak için sağdan soldan yardım dileniyorsunuz Rusya'dan korunmak için.
Toprak, toprak. <chuckles> Ya
Ben orayı alsam bir de sağdan soldan yardım mı dileneceğim? Ben oraya ayıracak mali gücüm yok. Biz ordu değil, ekonomi devletiyiz. Efendim, lütfen. Biz Rusya'yla, Kırım'la falan uğraşamayız efendim.
yani
Gözünüzü seveyim.
yakın dönemde Ruslarla bir konuşmanız oldu mu?
Yakın dönemde bir Ruslarla konuşmamız oldu, evet.
Yani bu konuşmanın içeriğinde benimle alakalı bir şeyler var mıydı?
Yani tabii ki Ukrayna hakkında ne düşündüğünü, Kırım meselesini Alman İttifakı'na anlattığınız gibi bir durum var mı? Ne gibi şeyler düşünüyor? Bunları sorduk elbette. Çünkü yani her konuyu birinci ağızdan dinleyeceksek yani sıkıntı.
Yani az önce Ruslar tarafından ilginç bir teklif aldım.
Evet, evet.
Siz biliyor musunuz teklifi?
Duyalım yani efendim. Madem böyle bir şeyin konusunu açtınız devamını da anlatın lütfen.
Yani Kırım'ı vermem karşılığında Asya müttefiki, bunların bir müttefiki var. Çin, Japon, Rus olmak üzere beni oraya davet ettiler kendileri.
Evet, evet.
Hani Kırım'ı vermem karşılığında.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? Kırım verecek
Yani ben öncelikle kendi toprağımı asla vermeyi düşünmüyorum. Ama yani sizin tavırlarınız çok ilginç geldi bana. Bir tehditkar, agresifsiniz bana karşı.
Biz sizin sınırınızda asker mi çektik de nasıl bir agresiflik gördünüz?
Hayır, söylemleriniz agresif. Söylemleriniz agresif.
Bizim sizinle tek bir görüşmemiz oldu. Onda da sizi ittifak olarak Ruslara yedirmeyeceğimizi söyledik yani.
Yani ben bir Amerika ile de konuşacağım. Amerika'da hani bana söylediği şey en ufak bir şeyde ya yanımda olacağı.
Hı hı.
Şimdi Rus tarafı da bu arada Polonya Molonya pataküte saldırıyor. Bu
Evet. Peki bu agresiflikte eski topraklarına ulaşmaya hedefleyen bir Rusya'nın sizi böyle bir şeyle kandırması sizi gerçek.
as ya zaten ben Rus tarafının olayları birazcık karıştırmaya çalıştığını düşünüyorum. Yaptığı hareketler de bunu gösteriyor. Ben
Peki neden bize hesap sorar gibi gelip yani Ruslara sormuyorsunuz?
hesap sorar gibi değil efendim.
Belki yalan söylemiş olamaz mı size karşı?
Biz de teyit etmek. Ya teyit etmek sonuç olarak siz
Bizim size karşı herhangi bir agresif tutumumuz yok. Yani bulunmuyor da. Gördüğünüz gibi biz Balkanlar'da
peki Balkanların ne kadarıyla ilgileniyorsunuz? Orası da önemli. Hani biz
Balkanların tümüyle ilgileniyorum ama siz nasıl bir <chuckles>
bir Romanya ile ilgilenme veya Romanya'nın yarısıyla ilgilenme en azından.
Romanya'nın belki Basarabya bölgesi itibariyle size verebiliriz.
Bana Basarabya Masarabya deme.
Size de uyar <unintelligible>
Basarabya neresi bilmiyorum öncelikle.
Yani Romanya'nın yarısı ya. Yani tabii yine siz istediğiniz gibi tekrardan görüşürüz bu konuyu ama önce bir Macaristan fethim var.
Hem işte olabilir yani. Yani o biz bir
Yani onda sizden galiba izin almamız gerekiyor gördüğüm kadarıyla.
ne için?
Yani bir sağa sola bir agresif tutumda bulunurken, birileriyle görüşme gerçekleştirirken, birilerine bir şeyler sorarken galiba sizden izin almamız gerekiyor. Çünkü casuslarınız size yanlış iletiyor galiba bazı şeyleri.
Estağfurullah, bize casuslarımız değil, direkt Rusya'nın söylediği şeyler. Yani direkt bize Rusya geldi dedi ki Avusturya seni yiyecek kardeş, haberin olsun dedi.
Bana bu daha da bir garip geldi Rusya'nın söylediğine inanmanız.
Yani Rusya bunu söyledi.
En azından casuslarınız yanlış bilgi verirse anlarım da hani en büyük can düşmanınızın verdiği bilgiyle gelip bize hesap sormanız, yani en iyi koruyabilecek ülkelerden arkamda Almanya var mesela.
Kırım'a eş es bakın bakın şimdi kendisi bunu söyleyip zaten benden Kırım istedi. Ben zaten bundan şüphelenmesem, bu işin içerisinde bir iş olduğunu düşünmesem gelip yani sizinle konuşmazdım.
Yani çok haklısınız ama bize tutumunuz çok garip geldi.
Ben buna
Dostane gelmedi açıkçası. Üzüldük yani.
biz yaşamak istiyoruz. Biz yaşadığımız sürece ve toprak bütünlüğümüz korunduğu sürece herkese dost olabiliriz.
Efendim, siz daha elinizdeki toprakları koruyamazken neden Romanya'nın da geleceğini tehlikeye atıyorsunuz?
Yani şu anda Rusya benim sınırlarıma herhalde bir 350 bin falan ordu dizdi bu arada.
Bunu daha iyi
Ben bir Amerika ile konuşayım. Görüşmek üzere.
Amerika'yla görüş, garanti at.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Amerika neredesin? Amerika.
Geçmiş olsun.
Amerika yok anasını satayım. Amerika nerede? Ben Amerika'yı bulamıyorum abi. Gidemiyorum Amerika'ya.
Washington'da. Ha, Berlin'de, Berlin'de. Aradılar şu an.
Seni mi aradılar?
Aynen beni aradılar, Amerika Berlin'deymiş.
Ben de gideyim, dur bir saniye.
Biz.
Şimdi bölüyorum ama bir yardım çığlığım olacak.
Biz de bayağı iyiyiz.
Tabii buyurun.
Rusya tarafından mı yine
Rusya tarafından az önce şöyle
Rusya mı?
<chuckles>
bir teklif aldım. Kırım'ı kendilerine vermem karşılığında beni Asya müttefikine davet etti. Şu anda da tüm orduları benim sınırımda. <laughs> O yüzden ya öyle alacak ya
Ne kadar ordusu var?
Efendim basalım.
göremiyorum. Sadece çekti tamam ordularını. Şu an gittiler. Yani ordu sayısı göremedim
Hemen hemen çekeyim
Yavaştan hazırlığa başlayalım.
ama 8 birlik falan gördüm farklı farklı.
oraya 1 milyonu. Tamam ben 1 milyon ordu çekiyorum şimdi oraya. Dert değil.
Efendim benim bu arada benim de teknolojim çok iyi şu an. 950 araştırıyorum. Çin'den minden de kesin öndeyimdir. Çin'den bayağı öndeyim Çin'den. Hem Çin'den hem Rusya'dan.
Çin, evet, Çin çok geride. Yani ben de birazcık abartsam Çin'in
Hı.
Yani Çin'in şu an sadece elinde o ver silahı gönder kafasında ama bilmiyor
önüne geçeceğim herhalde.
Evet.
ki bizim heavy fighter'larımız, modern close air support'larımız.
Japon da öyle. Japon da 100 araştırıyor. Japon çok kötü. Evet, biz de öyleyiz.
Yani bunların hepsini ezip
Japonya'da
Bence savaşı
geçecek.
hepsi bir tık agresif davranıyorlar. Yani bilemiyorum.
Çok agresifler. Acayip gereksiz agresifler. Küçümsüyorlar.
Polonya'yı aldı.
Demokrasiyi küçümsüyorlar.
Yani sizin Filipinlerinizi aldı.
O zaman
Amerika çok yavaştan
Eski topraklarını.
evet, onları da gördüm, onları da gördüm. Hepsini soracağım.
Türkiye ile hiç konuştunuz mu?
ben Türkiye ile konuştum.
Yok, Türkiye ile henüz hiç konuşamadım.
Kendisi tarafsız kalacağını söyledi.
Çok aşırı tarafsız o da ya.
Herhangi bir savaşa girmeyecek.
Yani o da çok aşırı tarafsız.
Evet, çok aşırı tarafsız kalacağını söyledi. Evet ya ama tarafsızlığı bize yarar bence. Biz zaten güçlüyüz onlardan. Yani şu an Çin, Rus, Japon'un teknolojilerinin toplamı bana anca yetişiyor galiba. Ve ben Birleşik Krallığım, Amerika var yanımızda.
Amerika'yı çok seviyoruz.
Gitti.
Teşekkürler. Biz de sizi çok seviyoruz.
Almanya.
Türkiye savaşmadığı sürece bize yarar yani.
Almanya tamamen mi düştü?
Almanya gitti.
Almanya. Ha yok, tamam. Şeylerle konuşuyormuş o. O şu an Japon, Almanya ve şey tarafından, Avusturya tarafından bir görüşme gerçekleştiriliyor.
Japon, Alman, Avustur.
İlginç bir müttefiklik değil mi?
Avustur.
Yani ilginç bir birleşim.
Avusturya bizimle de bayağıdır yani bizimleydi de bayağıdır gelmiyor. Şu an Macarlarla da savaşıyor da Macarlara yeniliyor galiba. Almanya ordu göndermiş Avusturya, tamam. Herhalde onun için gitti ya.
Olabilir, olabilir. Ya biz çok tehdit ediliyoruz.
Ben bir Japonya ile bir görüşeyim. Şöyle görüşme talep et.
Tabii tabii. Görüşmek üzere.
Şu Filipinleri bana bir geri iade etsin bakalım.
Bir de şey
İnşallah.
Göreceğiz.
Amerika bir de çok yavaştan bir Avrupa'ya ordu çeksin isterse. Hani Birleşik Krallığı, Almanya bir savaş çıkarsa hızlı müdahale edebilsin diye.
Ya ben direkt Japonya Çin tarafından ilerlemeyi düşünüyordum ama.
Ha.
Ya biz bence burada
Tamam, olabilir gerçi.
Çanakkale'sinden.
O da mantıklı.
bir süre dayanırız ya.
Evet.
Yani ben tabii
Evet, biz burada tutarız. Biz burada ilerleriz bile.
tüm savaşı ilk ben sırtlayacağım, göğüsleyeceğim. Şey cephesinden. Rus cephesinden.
Zaten demand atacaklar değil mi? Hani direkt bir savaş, topyekün savaş şeyi yok.
Tabii demant gelecek.
Yok yok, demand gelecek önce.
Ama o sırada biz orduları kaydırırız. Ve çok da beklemeyelim. Teknolojilerimiz biraz daha ilerlesin. Onlara biraz daha fark atalım. Yeni askerleri açalım. Girelim sonra en kötü. Yani onlardan yerine biz girelim.
Ruslar evet bizimle bir görüşme isteği şey yaptılar. Biz bir gidelim. Nasıl bir tehdit
Buraya gelsinler. Yo yo, buraya gelsinler. Buraya gelsinler.
Buraya gelsinler, buraya gelsinler.
Tamam, biz bir çağıralım.
Burada görüşelim.
Tamam, biz de onları çağırdık.